Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Belinay. Ee, bugün arkadaşlar ben yeni daha okuldan geldim. Okul formasıyla. Benim arkadaşım var. Gel. Benim arkadaşım arkadaşlar. Onun kardeşi var. Arkadan o ses çıkarıyor. Bak. Bak. Evet arkadaşlar. Ee, biz şimdi yani şu an günlük vlog çekmek istedim. Çünkü bu daha çok günlük vloguna benziyor. O yüzden. Hadi videomuza geçelim. Burada arkadaşlar daha yeni oyun hamurları var. Yani yeni oynamışlar. Ama arkadaşlar şunun bir tatlılığına bakar mısınız? Tatlılığına bakar mısınız? Birazcık yatıyoruz şu an. Bu arada arkadaşımın evi arkadaşlar.
Ama ya ben nasıl diyeceğim?
Tabii ki de kardeşim Nasti'yi çok sevdiği için Nasti'yi izlemek istiyor ama ondan olmaz. <laughs>
Ama
Arkadaşlar şu an saçımı yapıyor. Kuaför oldu. Bekliyoruz. Bakalım ortaya ne çıkacak. Ne yapacaksın? Arkadaşlar biz şu an yemek yiyoruz. O yüzden bekleyin. Biraz yemek daha hazır değilmiş. O yüzden bekliyoruz. Bu arada çocukların çok güzel bir yatağı var. İki tane kardeşi var bu arada. Bunun çok güzel bir yatağı var. Hemen gösteriyorum. Bu şekilde ama çok güzel bir yatağı.
baba.
Bakalım. Bir daha at. Oo, taklattı.
Onu da
Aferin, çak.
o ya.
Çak. Oo. Bu arada arkadaşlar elimin son durumu.
Onun da bir Şule'nin evi var. Onun da ablası var. O yapmış.
Böyle. Evet, şimdi yemek yiyoruz.
<laughs>
Biraz da böyle dinlenelim. Sonunda yemek hazır. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.